Dünyada bilmediğimiz bir şey yokmuş gibi geliyor değil mi? Fakat hala esnemenin nedenini tam olarak bilemiyoruz. Esneme, yaygın bir insan davranışı olmasına rağmen tıp fakültelerinde çok detaylı öğretilmemiştir. Çünkü bugüne kadar esnemeye özel bir fizyolojik önem verilmemiştir. Tek bildiğimiz esnediğinizde havayı soluyorsunuz ve kulak zarlarınız esniyor. Bu yüzden esnediğinizde kulaklarınız patlıyormuş gibi hissediyorsunuz ve esnediğiniz anda bütün vücudunuzu esnetme eğilimine giriyorsunuz. Buna pandikülasyon deniyor. Aynı zamanda esnemelerin kanda biriken karbondioksit oranını düşürmeye yönelik bir adaptasyon olduğu düşünülüyor. Bununla birlikte bazı yeni çalışmaların sonuçları esnemenin vücudumuzda daha anlamlı hedefleri olduğuna işaret ettiğinden bu çok eski inanç tamamen değişmeye hazır. Bunlar haricinde beynin uykuyu sinyalleyen sosyal mesajlarından biri olarak da evrimleşmiş olabileceği ihtimaller arasında. Fakat bize daha net bilimsel veriler lazım. Şimdi bir düşünün. Nasıl oluyor da birinin esnediğini gördüğünüzde sizde de bir esneme isteği oluyor? Bugün esneme hakkında konuşacağız. Neden esniyoruz ve esnemek neden bulaşıcı? Esneme, ağızdan ve burundan uzun ve derin bir solumayla birlikte çenenin maksimal genişlemesiyle istemsiz olarak geniş bir ağız açılmasından ve ardından rahatlık hissiyle ilişkili yavaş bir nefes almadan oluşur. Ortalama esneme süresi beş saniyedir. Ek olarak insanlarda esnemeye sıklıkla uzuvların gerilmesi de eşlik eder. Esnemenin uzun zamandır can sıkıntısının bir işareti olduğu düşünülüyordu ve genellikle başkalarının huzurunda yapıldığında saygısızlık olarak yorumlanıyor. Ayrıca görmek, işitmek, okumak ve hatta esnemeyi düşünmek bile esnemeleri tetikleyebileceği için esnemek bulaşıcıdır. Esneme ile ilgili yaygın bir yanılgı, insanların daha fazla havaya, daha fazla oksijene ihtiyaç duyduklarında esnediklerinin düşünülmesidir. Ancak araştırmalar, bir insanın etrafındaki havadaki oksijen yoğunluğu ne olursa olsun, buna bağlı olarak daha fazla veya daha az esnemediğini göstermiştir. İnsanlar egzersiz yaptıklarında ve vücutları aslında daha fazla oksijene ihtiyaç duyduğunda daha sık esnemezler. Bunun yerine araştırmalar ilk cevabımızın büyük olasılıkla soğutmak olduğunu işaret etmektedir. Yorulduğunuzda veya yorgun olduğunuzda derin beyin sıcaklıkları artar. Beyniniz adeta bir bilgisayar gibi belirli bir sıcaklıkta en verimli şekilde çalışır. Yani esnediğinizde tüm havayı kulaklarınıza ve ağzınıza çekmek yüzünüzdeki kanınızı soğutur ve aslında beyninizin soğumasına yardımcı olur. Bu fenomeni gözlemlemek muhabbet kuşları esnediğinde özellikle kolaydır. Araştırmacılar muhabbet kuşlarının yalnızca çok belirli bir sıcaklık aralığında esnediğini bulmuşlardır. Dışarısı çok soğukken esnemek beyni çok fazla soğutur. Çok sıcakken esnemekse beyni ısıtır. Muhabbet kuşları bunu gözlemek için mükemmel deneklerdir. Çünkü onlar da sizin ve bizim gibi esnerler. Ancak bulaşıcı esneme göstermezler.
Bir kişiye başka insanların esnemelerini gösteren bir video izletirseniz ve alnına bir buz paketi koyarak beynini daha serin tutmazsanız, izleyen kişi muhtemelen esnemeye başlar. Bu size saçma gelmiş olabilir. Ama New York Albany Üniversitesi, insanların kafalarında buz paketleri varken bulaşıcı esnemeden daha az etkilendiğini keşfetti. Bu da beyni soğutmak için esnemenin sadece kuşlara özgü olmadığı anlamına geliyor. Araştırmalar esnemenin kan basıncını arttırdığını, yüz kaslarını gerdiğini ve odaklanmayı arttırdığını göstermiştir. Hareket ettiğinizde tüm kaslarınızı esnetirsiniz ve onları her an kullanıma hazır hale getirirsiniz. Doğadaki bir yırtıcı hayvan sürüsünde bulaşıcı esneme mantıklıdır. Çünkü birlikte esneyen bir sürü birlikte tetikte kalır. Bu teoriye göre bulaşıcı esneme avantajlıdır. Çünkü ilk esneyen hayvan sürünün geri kalanına kendilerini korumak veya ava hazır olmak gibi bir tür hatırlatma görevinde bulunmuş olur. Kendinizi hazır ve tetikte tutun. Elbette esnemenin bulaşıcı olduğunu söylediğimizde bahsettiğimiz şey bulaşıcı bir hastalık değil. Burada kasıt duygusal bulaşma. Bu durum bir hastalıktan ziyade empati ile biraz daha yakından ilgilidir. Empati, diğer insanların hissettiği duyguları tanıma ve paylaşma yeteneğidir. Duygusal bulaşma, çevrenizdeki insanların duygularını bağ kurmak zorunda kalmadan bile hissetme şeklinizi etkilemesidir. Mutlu insanların etrafında olmak moralinizi yükseltirken, öfke veya korku hisseden birinin yanında olmanın moralinizi aşağı çekmeye yol açabileceği gibi. Artık sosyal etkileşim ve iletişim bozukluğu sergileyen otizmli çocuklar, esneyen insanların videolarını izlerken diğer çocuklardan daha az esniyorlar. Öyleyse esnemek duygusal bir bulaşıcılık mı yoksa empatiyle mi ilgili? iki bin on bir yılında Pisa Üniversitesi esneme bulaşıcılığının önce aile, sonra arkadaşlar, sonra tanıdıklar ve en son olarak yabancılar için giderek azaldığını keşfetti. Leeds Üniversitesi'nde yapılan bir başka araştırma, katılımcıların ne kadar empatik olduklarını ölçen bir teste tabi tuttu. Ancak test başlamadan önce aralarında araştırmacılar için çalışan bir kişi vardı ve bu kişi on dakika boyunca her dakika esnedi. İlginç bir şekilde empati testinde en yüksek puanı alan kişiler aynı zamanda bulaşıcı bir şekilde en çok esneyenlerdi. Millen ve Anderson, büyük çocuklar ve yetişkinler gibi bulaşıcı esnemeye yatkınlık gösterip göstermediklerini araştırmak için bebekler ve okul öncesi çocuklar üzerinde iki bölümden oluşan bir çalışma yürüttüler. Çalışmanın ilk bölümünde yirmi anneden çocuklarında meydana gelen her esnemenin oluşumunu, zamanını ve bağlamını bir haftalık bir süre boyunca bir seyir defterine kaydetmeleri istendi. Toplam sekiz defter geri geldi ve analiz edildi. En yaygın esneme aralığının sabah veya öğleden sonra uykudan sonra uyanma olduğu görüldü. Dahası annelerin hiçbiri bulaşıcı esneme olayından bahsetmedi.
Araştırmanın ikinci bölümünde yirmi iki bebek ve küçük çocuğun esneyen annelerinin video kliplerini izlerken bulaşıcı esnemeleri gözlendi. Bu klipler gülümseyen ya da esneyen, tanıdık olmayan kişilerin bir dizi görüntüsüne yerleştirildi. on altı çocuğun tüm çalışma boyunca hiç esnemediği, iki çocuğun sunum sırasında bir kez esnediği ve diğer dört çocuğun sunum sonrası bir kez esnediği görüldü. Bu gözlemlere dayanarak yazarlar, uyaran duygusal olarak önemli olsa bile bebeklerin ve okul öncesi çocukların bulaşıcı esnemeye karşı büyük ölçüde bağışıklık gösterdiğini öne sürdüler. Bu, daha büyük çocuklar ve yetişkinlerle belirgin bir tezat oluşturmaktaydı. Analiz edilen küçük veri grubu, yazarlar tarafından bu çalışmada önemli bir sınırlama olarak kabul edildi. İkincisi, ayrıca ebeveynler çocuklarının bazı esnemelerini kaçırmış olsaydı, bazı tutarsızlıkların da ortaya çıkabileceğini iddia ediyor. Bu nedenle bulaşıcı esneme çocuklarda ancak dört beş yaşından sonra görülmektedir. Bu yaşlardan küçük çocuklarda başkalarının zihinsel durumunu anlamak için gerekli sinirsel mekanizmalar hala gelişme aşamasındadır. Hayvanların esnemesinden biraz daha bahsedelim. Burada bu kadar büyüleyici olan şey birçok türdeki hayvanların hepsinin esnemesi ama bunu farklı sebeplerle yapıyor olmaları. Mesela Gine domuzları ve bazı maymunlar gibi hayvanlar korkutmak ve keskin korkunç dişlerini göstermek için esniyorlar. Bazı penguenler karşı cinsi çekmek için esniyorlar. Yılanlar esnediğinde ağız şeklini bozan büyük bir yemekten sonra çenelerini yeniden hizalamak ve nefes borularını açmak ve daha iyi nefes alabilmek için esniyorlar. Balıklar sudaki oksijen seviyeleri düşük olduğunda veya su sıcaklığı yüksek olduğunda daha sık esniyor. Yani herhangi bir hayvan esnediğinde büyük olasılıkla türüne özgü amaçlar için esniyor. Biz insanlarda ise esneme büyük olasılıkla hadi bunu yapalım, hayatta kalalım diyen antik bir sinyal. bin dokuz yüz seksen altıda esneme araştırmalarının öncüsü Provin, esnemek en az anlaşılan yaygın insan davranışı olma konusunda ilk sırada olabilir diye yazdı. Bu gizemli ve eski insan davranışı için henüz kesin bir açıklama bulamadılar. Esneme araştırması ilgi çekicidir. Çünkü bu fenomenin omurgalı sınıflarının çoğunda ve hatta yirmi haftalık bir insan fetüsünde bile bulunması, yalnızca bir can sıkıntısı ve uyuşukluk eylemi olarak düşünmenin yanlış olduğunu gösterir. Esnemenin titizlikle araştırılması gereken başka temel bir fizyolojik önemi olmalıdır. Bununla birlikte kesin bir yanıt alana kadar esnemenin çeşitli türler arasında ortak bir dil bilimsel sinyali temsil edeceğini düşünebiliriz. Bilimle kalın.